Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte eFootball iki bin yirmi beş oynayacağız. Ee, yine e, hızlı maç oynayacağım çünkü e, öyle yani. Klasmanım düşük olduğu için klasmanı oynayamıyorum ama bir gün kas kasarız videoda. Ee, bir de arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum. Beni otuz üç abone yapmışsınız. Ya ellerinize sağlık, çok iyi yaptınız. Ee, yani diyecek bir şeyim yok. Evet. Şimdi ee, başlıyor oyunumuz. Bağlantı kontrol ediliyor diyor. <clears throat> Evet. Buldu bir rakip. İnşallah gelir. Evet. Oğuz diye biri gelmiş, Fenerbahçeli. Şu an videoda olduğumu bilmiyor herhalde. Yani zaten değildir de bana abone. <laughs> Bilmiyordur hatta beni. Evet. Başlıyor oyun. Hadi ya. Benim internetim yok, iyi. Kimin, onun interneti mi acaba şey? Heh. Arkadaşlar e, korku oyunu istiyorsanız, yani korku oyunu çekmemi istiyorsanız bu videoya en az e, on like atmanız yeterli. Yani benim için ideal. Neyse hadi başlasın, başladı şimdi maç. Şu an Ferdi aldı şimdi. Danielson. Danielson verdi, veremedi. Kimmiş de? Evet, Rice. Çok güzel aldın. Beckham'a. Beckham'a geldi. Stoichkov. Stoichkov vurdu. Ah be, ters ayakla vurdu ama. Olsun. Güzel de. Haydi. Evet, başlattı şimdi. Beckenbauer attı Stoichkov'a. Şimdi Danielson'a verdi De Bruyne. Danielson. Danielson. Ah. Penaltı mı? Lan ben ne yaptım? Aa! Ben ne yaptıysam? Ne oldu acaba? Ben sadece vuracaktım ya. Evet şimdi Beckham'a gelmedi pas. Evet, Jude Bellingham. Jude Bellingham. Oo, kurtarış. Tut, iyi tuttu ha. Neyse. Evet, şimdi korneri kullanıyoruz. Attım o attım ortayı. Beck Beckenbauer vuramadı. De Rice'a gelmedi. E, hayır, evet Rice. Costacurta'ya gelmedi.
Van Dijk olmadı. Beckenbauer olmadı. Van Dijk verdi şimdi. Ee, Ferdi verdi Bellingham'a. Bellingham verdi. Olmadı. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kayarım ki. Kayamadım. Oo, helal lan. Bravo, bravo, bravo. Evet şimdi. Bellingham verdi şimdi Beckham'a. Beckham verdi. Bir daha verdim Beckham'a. Beckham. Beckham. Oha, Cannavaro'su var adamın. Adamın Cannavaro'su var ama ya. yüz altı olanı galiba. Bakmadım da. Rice vurdu, olmadı. Ferdi <laughs> olmadı. Dene- deniyorum sadece. Şimdi Courtois başlattı. Bana gelir mi o top? Gelmedi. Aa, geldi o. Evet. Stoichkov olmadı. Ferdi ver, veremedi ya. Yeter daha. Hep çarpıyor top. Ferdi verdi şimdi. Evet Beckham. Beckham. Davis var ama orada nasıl geçsin ki? Dakika dört dakika mı olmuş daha ya? Evet Jude. Ah be. Gelseydi bana vuracaktım direkt. Ama Ferdi. Ferdi şimdi Denilson. Denilson'dan Beckham'a. Beckham. Aa! Ben niye plaseye vurdum ya? Sert vuraydım. Kardeş e, Oğuz da yani kimse artık o da iyi oynuyor. Evet şimdi Ferdi'yi alamadı. Bellingham attı ama kimmiş aldı? Costacurta alır onu. Alamadı lan. Lan. Bravo. Gol attı. Gol sevinci mi? Sen bunu yapmayacaktın oğlum bana. Sen bunu yapmayacaktın. Başlıyoruz o zaman. Bana gol sevinci yaptı. Ya ben oraya vermedim ki ya. Ya oyuna bak ya. Beni kızdırdın oğlum sen. Bekle lan. Evet. Evet. Ah be. Ya Cannavaro var ya. Nasıl çıkarmış acaba? Evet. Hayır. Costacurta bravo. Ah be.
Hayır. Evet. Costacurta verdi. Beckham da verdi. Beckham ne oldu orada? Anlamadım ya. Üf, ilk yarı bitti. Messi'yi alacağım oyuna. Beckham'ı göremedim çok sahada. Evet. Messi'yi aldık. Başka şu an yorulan yok ya.
Things are looking good for our players as they go on for their third break.
Belki santraforu değiştirebilirim. Onu da şunu alayım, yüz ikilik.
Let's keep this up.
Onu ben bir şansı çıkardım ama. Hani e, Konami bir tane Japon oyuncuyu bedava veriyordu ya ikondan. Ondan çıkardım.
Substitutions taking place.
yüz iki oldu vallahi. İyi var. Bilmiyorum. Bellingham. Ha ya. Niye duruyor yerinde ya? Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Şimdi De Bruyne. Danielson. De lan top geçti mi bana? Ben geçmedi zannettim. Van Dijk. Olmadı. Kafayı ne oluyor lan? Ferdi o alamadı. Beckenbauer. Hadi artık. Evet, başlattım şimdi. Danielson çok güzel. Evet. Joshua Kimmich'i geçti. De Bruyne. Ay! Al sana gol, gol sevinci. Al. Al içine. Bana gol sevinci yaparsın ha sen. Öyle beleş gollerle atmakla olmuyor. <laughs> Lan çıktın mı lan? Çıktıysa var ya ne gülerim. Hadi ya. Kesin çıktı var ya. Üf. Hadi daha. Heh, çıkmamış. Tamam. Güzel. Lan. Tamam neyse hadi. Duruyorum. De, ben bu De Bruyne'yi çok seviyorum ya. Güçlendirici çalıştığında yüz üç oluyor ama hiç çalışmıyor. İyi oynadığında çalışıyor. Bellingham zaten yüz üç. yüz dört olduğunu bilmiyorum. Oluyorsa yani belki maksimum etkili diyor zaten. Evet. Bu arada arkadaşlar bu nasıl yüz iki oluyor derseniz e, buradan bakamıyorsun. Ha. Dur, bakılıyor aslında. Heh. Bu ikinci güçlendiriciye ben rastgele bastım. Serbest vuruş kullanma çıktı ve yüz iki oldu. Ee, galiba serbest vuruş vurabiliyor ya da o özelliği artınca artıyabiliyormuş demek ki.
Siz tabi isterseniz başka özellikler yapabilirsiniz. Evet, şimdi maç başladı yine. Adam geliyor. Onu. De Bruyne. Hayır, Declan Rice'a gelmedi. Van Dijk. Hadi, hadi, evet.
The attendance for this match was seven
Hadi kaç. Ah be.
eight.
Evet, güzel top kesmeydi ama olmadı. Van Dijk olmadı. Evet, verdi. Verdi Declan Rice'a. Rice verdi. Verdi De Bruyne. De Bruyne de verdi demedi ya. Üf. Rüdiger'in ayağına çarptı. Denilson'a çok güzel bir pas. Benim hatam. Ben niye hemen acele ettim ki ya? Neyse, benim vuramadı. Evet, Costa kurtardı. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Ah be. Ee, evet. Ya. Neyse touch. Aa, evet kullandı şimdi. Beckenbauer alamadı. Rice alamadı. Van Dijk. Yapma Van Dijk bunu. Van Dijk bunu yapma. Hayır. Bravo. Bravo. Vallahi iyi oynuyor. Ya benim şu şeyim yap artık ha. Evet. Takahara. Bravo oğlum. Bravo. Bu taktik her zaman işe yarıyor ya. Bazen de işe yaramıyor ama. Bunun da böyle bir taktiği var da ben artık öğrendim onu. Evet. Messi veremedi ya pasını. Ferdi açtı. Ah. Beckenbauer alamadı. Hayır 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 hayır. Hayır. Oh bravo. Simon. Evet. Denilson. Evet. Devri. Ah be. Olmuyor olmuyor olmuyor. Niye olmuyor acaba? Üf. Ya. Son dakika olmaz ama böyle ya. Oldu olma, oldu olamadı. Artık bitti. Aha. Aa direkt.
Added minutes has been indicated.
Hayır ya. Olamaz ya. Üf. Direkt nasıl olabilir ya?
İlk defa yenileceğim herhalde. Ya. Bravo, vallahi iyi oynadı. Neyse. Şuna bak, on şutum var. Gerçi beş beşi isabetli de. Adam dört şutu vardı.
There you have it, a fine win for our boys.
üçü gol ya.
This is just what we like to see.
Vallahi bravo. İyi oynadı bu kardeşimiz. Yani. Bravo diyeyim, ne diyeyim. Neyse. Arkadaşlar e, video bu bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.